Merhaba dostlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle. Böyle bir helikopter yapacağız. Şimdi iseye başlayalım. Böyle bir kağıt götürüp yarıdan kesirek. Böyle bir kağıt aldı. Sonra bunu da yukarıdan kesirek. Şey almış Bunu sonra yaradan kesek. Buradan, buradan. Sabunları katlayırıq. Sonra bunları, bunu böyle katlayıp, bunu da böyle katlayayım. Bir <laughs> i̇şte, ve Skripka'nı kanı götürüp bunu sağ tarafına sağlayın. Hazır. helikopterimiz hazırdır. Sağ olun.